Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle Kadiri Tarikatı Muhammediye Kolu Şeyhi Seyyid Muhammed Ustaoğlu Rahmetullah Aleyh Hoca Efendi'nin Aşkın Miracı isimli eserinden birkaç konuyu paylaşmak istiyorum. Allah'ın malını Allah yolunda vermek gereklidir. Hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır. مَا مِنْ يَوْمٍ يُصْبِحُ الْعِبَادُ ف۪يهِ اِلَّا مَلَكَانِ يَنْزِلَانِ فَيَقُولُ أَحَدُهُمَا اللّٰهُمَّ أَعْطِ مُنْفِقًا خَلَفًا وَيَقُولُ الْآخَرُ اللّٰهُمَّ أَعْطِ مُمْسِكًا تَلَفًا. Kulların sabahladığı her gün iki melek iner de, ey Allah'ımız, senin yolunda malını infak edenin malını çoğalt ve cimrilik edenin malını da telef et diyerek dua eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cimri kişi için şöyle buyurmuşlardır. Cimrinin malı kendine vefa etmez. Ambarda çürüyen buğdaylar gibi zaman içinde o kişinin malı bir olay ile kendinden alınır yahut son neticede bir varise kalır. Bununla birlikte öyle kimseler de vardır ki Allah için infak ettiklerini zannederler, ecir ve sevap beklerken hüsrana uğrarlar. Bunlar gaflet ehlidir. Kur'an'da bunların durumları açıklanmıştır. Şöyle buyrulur. Estağfirullah. Kezalike yurihimullahu a'malehum hasaratin aleyhim. İşte böylece Allah Celle Celaluhu onlara amellerini kendileri için bir pişmanlık ve hasretler olarak gösterecektir. Bedir Harbi'ne gelirken ehli dalalet putlar için adadıkları kurbanları orduya kattılar ve her gün 10 adet deve kurban ederek peygamberle savaşa geldiler. Bunları Allah için yaptıklarını söylüyorlardı. Allah-u Zülcelal bunların hallerini şöyle açıklamaktadır. Estağfirullah. İnnellezîne keferû yunfikûne envâlehum liyasuddu an sebîlillâhi feseyunfikûnehâ thumme tekûne aleyhim hasreten thumme yuğlebûn. Şüphesiz kafirler mallarını insanları Allah yolundan alıkoymak için harcarlar. Harcamaya da devam edeceklerdir. Sonra bu harcadıkları şeyler kendileri için bir pişmanlık sebebi ve yürek acısı olacak. Sonra da mağlup olacaklardır. Şimdi gaflet ehlinin infakı hüsrandır. Nefis ve heva yolunda verilen her şeyde israftır. Velev ki bir incir tanesi kadar az da olsa.
Şimdi gaflet ehlinin infakı hüsrandır. Nefis ve heva yolunda verilen her şeyde israftır, velev ki bir incir tanesi kadar olsa da. İyi niyet ve ihlas amellerin hüsranına mani olur. Feraset ile gittiği yolun mahiyetini idrak edemeyenler belki kendi yollarının rehberlerinin kötü ahlak, pis fikir ve bozuk itikat sahibi olduklarını bilemezler ve neticede bu yolda gösterdikleri her türlü emek ve çabayı boşa harcamış olurlar. Allahu Zülcelal şöyle buyurmaktadır. Size amelleri yönüyle en çok zarara uğrayacakları haber vereyim mi? Onlar dünya hayatı hakkında iyilik için çalıştıklarını sanırlar ama yaptıkları kötülüktür ve emekleri boş ve hevadır. Ancak iyi niyet ve ihlas insanın zarara girmesine manidir. Karanlık bir gecede kıbleyi tayin edemeyen kişi her ne tarafa yönelse, yani kıble şu taraftadır diyerek itikat getirse ve ihlas ile namazını eda etse kabul olur. Şimdi şeyh ile yalancı ve hilebaz meşayihin karıştığı ve ayırt edilemediği bir devrede müridin ihlası ve temiz itikadı rehber olacaktır. Bu sebeple mürid şeyhinin yolunda iyi niyet ve ihlas ile gayret sarf etmelidir. Mürid şeyhinin yolunda iyi niyet ve ihlas ile gayret sarf etmelidir. Kişinin sözü ve ameli birbirine uygun olmalıdır. Bu hususta nice ayetler ve hadis-i şerifler vardır. Uhud Savaşı'ndan hemen önce Müslümanlar toplanıp Peygamberimize geldiler ve Allah katında hangi amel daha sevimlidir? Bize böyle bir amele canımız ve malımızla sarılırız dediler. Allahu Zülcelal şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah yuhibbu'llezine yuqatilune fi sebilihi saffen keennehum bünyanun marsus. Şüphe yok ki Allah Celle Celaluhu kendi yolunda bir binanın taşları gibi kenetlenmiş saf bağlayarak savaşanları sever. Böylece Allah yolunda cihadın en hayırlı amel olduğu, yani Uhud Harbi'nin faziletine işaret olundu. Uhud Harbi'ne giderken yoldan dönenler ve savaş esnasında gereğince savaşmayanlar oldu. Allah-u Zülcelal bunları tazir ederek şöyle buyurdu. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun kebura makten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Ey iman edenler! Niçin yapmadığınız yahut yapmayacağınız şeyleri söylersiniz? Yapmadığınız yahut yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah Celle Celaluhu katında büyük bir suç ve günahtır.
Kişinin yapmadığını söylemesi Allah Celle Celaluhu katında çok çirkin bir iştir. Nice kimseler vardır ki kalpleri örümcek ağı gibi zayıftır da kanaat, riyazet, tevekkül ve taat üzerine nice güzel sözler söylerler. İşte bunlardaki çirkinlik çok daha fazladır. Mesela kibir kötü ve pis bir ahlaktır. Ancak fakir olanın kibiri daha kötü ve daha çirkindir. Peygamberimiz şöyle buyurmuşlardır. Şu üç kimse ile Allah Celle Celaluhu kıyamet günü konuşmaz. Onları asla temize çıkarmaz ve onlara rahmet nazarı ile bakmaz. Bunlar yaşlı olduğu halde zina eden kimse, saltanat ve mülke ermiş iken yalan söyleyen kimse ve fakir olduğu halde kibirlenen kimsedir. Yine bunun gibi şeyhlik davasına kalkışan ehliyetsiz kişilerin sözleri ve sohbetleri de çirkindir. Onlar gösterdikleri sahtelikler ile halkı aldatırlar. İnsanları Allah'ın ismi ve zikri ile kandırırlar. İlimlerini ve mallarını kendilerine kalkan edinirler. Ehil ile ehil olmayanı ayırmak ancak basiret iledir. Basiret ise öncelikle güzel ahlak ile kazanılır. Mesela insanların çoğu ilme ve mala tamah eder. İnsanlardaki bu tamahkarlık ehliyetsiz kişilerin mahiyetlerinin görülmesine mani olur ve böylece o kimseler halkı aldatırlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İlim ve mal tüm ayıpları örter. Cehalet ve fakirlik ise tüm ayıpları göz önüne serer. Buradaki basiret kanaattir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kanaat bitmeyen bir hazinedir. Ve yine şöyle buyurmuştur. Fakirliğim benim övüncümdür. Onunla iftihar ederim. Hadiste geçen fakirlik kişinin Allah'a olan fakrı yani muhtaçlığıdır. Zira kişinin Allah'a olan muhtaçlığını idrak etmesi onu başkalarının kapısına gitmekten alıkoymuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle dua ederdi. Allahümme kfini bihalalike an haramike ve evnini bifadlike ammen sivak. Allah'ım beni helalinle zenginleştir ki harama düşmeyeyim. Beni zatınla ve lütfunla zenginleştir ki başkalarına muhtaç olmayayım. Allah'ım beni helalinle zenginleştir ki harama düşmeyeyim. Beni zatınla ve lütfunla zenginleştir ki başkalarına muhtaç olmayayım. Allah'ım Beni helalinle zenginleştir ki harama düşmeyeyim. Beni zatınla ve lütfunla zenginleştir ki başkalarına muhtaç olmayayım. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillah rabbil alemin. Evet muhterem kardeşlerim, başka bir sohbette buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve